Hızlı Çözümler kanalına herkese merhaba. Bugün sizlere yeni almış olduğum kablolu oyuncu kulaklığını tanıtacağım. Kulak içi olarak aldım. M F Product olarak geçiyor markası. Modelini görüyorsunuz, M F sıfır yüz seksen iki. Gayet güzel paketlemişler. Ürünün fiyatını da size söyleyeyim. yüz seksen T L'ye almıştım. Şuradan açalım hemen. Ürünün kapağını açalım. Çok çok iyi ya. Bu fiyata bir ürün için baksanıza nasıl paketlemişler. Burada bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Detaylar burada. Şöyle açalım, başka ne var? Devam edelim ürünümüze. Şöyle köpüklü bir kabın içine koymuşlar. Plastik. Ve burada reklamlarını koymuşlar. Ürünü açalım. Bayağı sağlam. Sağlam paketlenmiş. Şöyle ürünü çıkarıyorum. Mikrofonumuz çıktı. Kulaklığımız da çıkıyor ve çıktı. Süper. Şimdi hemen tanıtmaya geçelim. Bakar mısınız? Zarar görmesin diye köpüklü bir poşetin içine koymuşlar. Şu an üzerinde plastikler takılı, hazır vaziyette geliyor. Ses açıp kapatma, ses yükseltip düşürme ve durdurma tuşları var kulaklıkta. Şöyle iki takımda yedek göndermişler. Şu uç kısmına koruma plastik takmışlar, görüyorsunuz. Efsane görünüyor. Bu fiyata mükemmel bence. Mikrofonu da isterseniz takıyorsunuz, isterseniz çıkarıyorsunuz. Şöyle rahat istediğiniz şekilde kıvırabiliyorsunuz. Takılma yerini de göstereyim size. Şöyle takılma yeri var. Kullanmak isterseniz oraya takabilirsiniz. Şimdi ben deneyeceğim. Size de ilk deneyimimi aktaracağım. Kulaklığı denedim. Deneyimimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem bilgisayara hem telefona bağlayarak Şimdi dinlemeler yaptım. Bilgisayardan ses kaydı dinledim. Telefondan da müzik dinledim. Müziği son seste açamadım. O kadar çok ses geliyordu. En az iki üç kademe alt seviyede dinleyebildim. Bilginiz olsun. Sonra şu uç kısımdaki plastikleri de değiştirdim. Öncekiler biraz daha küçüktü. Dışarıdan içeriye ses alıyordu. Bu büyükleri takınca o ses almayı da biraz daha olsun kesmiş olduk. Şu an gürültülü bir ortamda çalışıyorum. Ek olarak şu görmüş olduğunuz kısımlar kulağın içindeki kıvrımlara giriyor. Bu sayede kulaklığın ağırlığını biraz olsun hafifletiyor. Kulağınıza tam oturması için sağ solu tam olarak takmanız gerekiyor. Right sağ, left sol. Üzerinde de harfler var zaten. Harflere bakabilirsiniz. R ve L harfleri var. R harfi sağ, L harfi de Lüleburgaz sola takmanız gerekiyor. Üründen memnun kaldım. Bu fiyata gerçekten gayet güzel bir ürün. Şu durdurmayı da denemedim. Onu da deneyeyim. Videoyu devamını ekleyeyim. Denedim. Size hemen anlatayım. Şu yukarıda görmüş olduğunuz tek tuşla durdurup başlatabiliyorsunuz. Altta da ses seviyesi var. Onu yukarı çıkardığınız zaman maksimum ses seviyesinde ses dinleyebiliyorsunuz. Alta indirdiğiniz zaman sesi kısıyor ve kapatıyor. Yani bu telefona müdahale etmiyor. Kulaklığa gelen sesi kısıp yükseltmenizi sağlıyor. Bilginiz olsun. Seviye ayarı var. Hangi seviye dinlemek istiyorsanız o seviyeye getiriyorsunuz. Ses azsa burayı kontrol edebilirsiniz. Seviye düşük olabilir. Bu seviyeyi maksimumu en yukarı çıkarabilirsiniz. Sağlıcakla, hoşça kalın.